Konya'nın yüksek rakımlı ilçesi Taşkent'te yüzyıllardır yöre kadınlarınca yapılan kurutulmuş et, kış mevsiminde sofraların baş tacı olmayı devam ettiriyor.
Toros Dağları'nın eteklerinde yer alan yeşil bitki örtüsü, engebeli arazileri ve doğal güzellikleriyle öne çıkan Taşkent'te yöre halkı tarafından tuzla bekletilerek kurutulan et, kış aylarında da sevilerek tüketiliyor.
Dediğimiz çeyrek. Hayvanın yağlı
Atalardan miras kalan yöresel lezzet kurutulmuş et, genellikle pişen her yemeğe katılıyor ve farklı bir aroma veriyor.
kuru kemik.
İlçede asırlardır süregelen et kurutma geleneği, depolama sistemlerinin ve soğutma teknolojilerinin yaygınlaşmasına rağmen alışkanlıklarından ve yöresel lezzetlerinden vazgeçmek istemeyen bölge halkı tarafından halen kullanılıyor.
Yüzyıllardır bu gelenek devam ediyor. Eskiden derin dondurucular olmadığı için eti kurutarak saklıyordu insanlarımız. Şimdi maalesef teknoloji ilerledi. Derin dondurucularımız var ama bizler yine Taşkentli olarak, bu yörenin insanı olarak bunu yapıyoruz. Mesela kelle paçasını da boşa gidirmiyoruz biz.
Kurutulmuş et, büyükbaş veya küçükbaş hayvanın etinin tuzlanarak belli bir süre bekletilmesinden sonra iple asılarak kurutulmasıyla yapılıyor.
Dediğimiz çeyrek. Hayvanın yağlı kısmından yapıyoruz. Kaburgadan sıyırdığımız yağlı kısmından yapıyoruz. Bunu ateşe kora atıp ekmeğiyle yufkaya sıkıp yemesi çok lezzetli oluyor. Kuru kemik ıslatıp suda, tuzla ıslatıp suyunu, suda ıslatıp tuzunu saldırdıktan sonra yemeklerimize koyuyoruz.